Merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube videosu çekmeye başlayıp da ayarlarıyla alakalı birçok video izlediğim zamanda yaptığım, daha doğrusu <laughs> anlayamadığım bir ayarı sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi video çekmek için e, kamera ölçüsü ne olmalı? Bunu çok araştırdım. Hani bakıyorum e, videolarda diyorlar on altıya dokuz. Allah'ım, video çekmeye giriyorum. Bir türlü ben on altıya dokuzu yapamıyorum. Geliyorum burada. Şurada da olduğu gibi dokunuyorum. Pardon. Sen biraz böyle duracaksın. Heh. Şuraya geliyorum. dokuza on altıyı tıklıyorum ama bunun on altıya dokuz olması lazım. Yani şu an utansam mı, üzülsem mi, gülsem mi şunu öğrendiğimde ki halimi nasıl anlatsam size bilemiyorum. Nersem yani neyse meğersem çok basitmiş. Kamerayı zaten şöyle enine çevirdiğinde, bu araya sizler için hazırladığım okuma test, tekstini görüyorsunuz. Çevirdiğimde zaten kamera şurada da olduğu gibi on altıya dokuz olarak kendi algılıyormuş. Buymuş arkadaşlar. Kamerayı dikine değil enine çevirmek. Tamam, ben enine çeviriyorum tabii ki video çekerken ama ben onun hep dokuza on altı olarak kaldığını düşündüğüm için bari diyorum hani full ekran yapayım ki şey dokuza on altı olarak gözükmesin, geniş açı olur. Daha rahat ederim. Bu kadar. İnşallah size faydalı olmuştur. Bilmiyorum, ben gerçekten çok uğraşmıştım bunun için. Sizlerle de paylaşmak istedim. İyi günler diliyorum.